Aa, şirketten beklentilerimizi Okan Bey az önce bir e, bilgi verdi ki yani ben e, dilim uçuk kaldı. Böyle bir beklentinin ötesinde bir çalışma yapıyor şu anda Cangas. Ya bir e, ithal markalara kapak atmak ne demek ya? Ya bunu bunu artık yani hani Türkler ya İtalyanlar ya İtalyanların biz programını alamıyorduk ya. Biz İtalyanların programını alamıyoruz. Siz, biz neredeyiz şu anda? Neredeyiz biz? Şu araçlara montaj yapmışız ve bunu kimler yapmış? Türkler yapmış. İtalyan diye bir şey yok. Ya biz daha ne yapacağız? Siz zaten biliyorsunuz yapacaklarınızı. Biz ne yapmamızı istiyorsunuz? Zaten yapılıyor. İtalyanlar bundan sonraki veya Avrupalı insanlar bundan sonraki acaba Türkler ne yapacak diye endişe içine girmeleri lazım. E ben bir şey söyleyeyim size. Hayatta yani M I K diye bir şey var mıydı ya? M I K, Cangaz'ın M I K bir L P G'si diye bir program mı vardı ya? Mercedesler, eski araçlar, karbüratörlü araca. Sen L P G takacaksın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? iki bin sekizde biz boru moru ağlıyorduk araçlar sıralarda. Ya onlar patlatma, onlarla müşteri adam bir de ya Avrupa araba, Alman baba yadigarı, dede yadigarı, biz bunlara adamla öyle insanlar, kararsız insanlar geliyor ki size telefonda atmıştım. Hatırlıyorsunuz.
Evet, evet.
Baba yadigarı bir Mercedes'e biz L P G taktık. İnanın, şuna inanın ki biz nelerle karşı, adamlar filtre bakımlarına gelmiyorlar. Yani konuyu biraz uzattım ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Cangas mı? Bu kadar diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.